Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımızı hem kıvırcık yapacağız hem de düzleştireceğiz.
Ama bu düzleştirme makinesi.
Ne?
Düzleştirme.
Tamam. Arkadaşlar biz saçımızı böyle düzleştireceğiz arkadaşlar.
Yanlış söylemişsin aslında.
İlk ben Cennet'inkini yapacağım arkadaşlar. Şimdi biraz ısınsın. Yanıyor mu?
Bakayım, açayım. Dur şimdi açtım. Aktife. Dur lan dur.
Tamam, ılık ılık. Tamam iyi, ılık.
Dur mu?
Kızmasın kızmasın. Tamam gel.
Tamam böyle.
Kızmasın.
Hemen yine kapatalım arkadaşlar. Kapatalım. Şimdi burada biraz soğumaya bıraksın kızım.
Ha, ben Nurcennet'in saçını tarayacağım.
Evet çünkü arkadaşlar biraz kızdı, daha demin de yaktım ben.
Arkadaşlar. Daha demin onu yaktı arkadaşlar. Elini yakıyordu.
Elimi yakmıyordum ya bırakıyorum.
Çünkü arkadaşlar saçı taranmadığı için yapılmıyor. Düzleştir. Bunun saçı birazcık kıvırcık. Benim kankamın, Eda kankamın. Onun saçı da kıv kıvırcık. Onunki de düzleştirilir yani.
Tamam birazcık şey yap, düz bırak. Şurayı da tara. Düz bırak.
İyi ama.
Evet.
Zaten tarayınca düzleşiyor.
O.
Şimdi biraz bunu açacağım bakayım.
Dene.
Kızar.
İlk.
Oy!
Tam buraya mı yap hadi.
Biraz kızmış ama.
Ah hadi buraya mı yap?
Başlatıyorum.
Yok hayır. Kızmışsa yapma.
Biraz kızmış.
Biraz. Tamam.
Açmadım ki ben daha makineyi.
Tam açma böyle yap.
Böyle.
Ha evet.
Böyle olmuyor ki.
Tamam aç hadi aç.
Nerede?
Şu havaya kaldığın açılıyor. Ekomeden şeyim bile yok kızım.
Ekonomi, ekonomiden.
Biraz tut bırak bekle.
Oy!
Biraz tut da bekle. bir, iki, üç, dört, beş. on saniye bekliyorsun biraz.
Ay yeter, düzleşiyor arkadaşlar bakın.
Hadi.
Saçını yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on deyip yavaş çek. Bir kıvırmayı denesene.
Kıvırır mı ki bu? Bu kıvırmaz. Bekle bir küçük saç alayım. Deneyeyim.
Bekle ben seninkine deneyeyim lütfen.
Bir, bir dakika ben deneyeyim bir.
Akşam bekle ben hemen deneyip geliyoruz.
Evet arkadaşlar deneyip geldik. Olmadı.
Olmadı arkadaşlar.
Düzleştirici olduğu için gel.
Oha lan çok kızı, kızgın olmuş, elleme sakın.
Gel bir tamam biraz şey yapayım. Oy tamam korktum biraz.
Hemen çek ha, baksana ne kadar sıcak.
Ha evet. Şimdi sonra biraz bakım yapayım.
Direkt yap. Direkt şöyle çek.
Evet, bir dakika.
Kafama geliyordu. Ne yapıyorsun? Hadi tut.
Ay korktum kafama de <gasps> deyince. Çek elini. Bakayım. Çok sıcak.
Az.
Biraz ılık yani. Arkadaşlar iyi ya. Nurcennet'in saçı zaten biraz kıvırcık. O da biraz yani. Biraz düzleştiriyoruz şimdi. Şimdi sadece bura. Nasıl oldu?
Sıra burnuna.
Bir dakika.
Biraz şuraları da yap.
Evet, buraları için. O yüzüne gelir. O yüzden bana yan dön.
Şöyle.
Yan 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 yan.
Şöyle.
Kameraya biraz gözükmeyeceksin ama. Ben çok güzel düzleştiriyorum ya. Kendimi övmesem bir şey olmaz. Tabii ya.
Normalde saçlarım kalıyor ama.
Cennet'in saçını o kadar saçları çok güzel.
Ben şimdi şuraları da yap biraz şuraları.
Güzel bakayım. Ha?
Şuraları yap şurayı.
Ama böyle hepsini arkadaşlar topla. Bütün arkadaşlar bu şarkı bilenler vardı. Bütün kızlar toplandık. Toplandık. Bir araya gelip toplandık.
Yeter o kadar bence arkadaşlar.
Bekle ama oraları yapmadık.
Yeter, ortaları da yap bitsin artık.
Ortaları da yapacağım, bitecek. İki, iki tane, üç tane daha toplayacağım.
Arkadaşlar şu.
Şimdi böyle. Böyle. Tamam, şimdi diğerine geçiyorum. Bitti zaten, bir tane daha var. Böyle. Düzleşti zaten düzleşeceği kadar. Bir de bakayım hangi. Ha, burası yamuk. Ha, çok güzel oldu.
Oha, evet.
Bak göster.
Biraz da tararım arkadaşlar ben bunu. Çok güzel oldu. Hadi gel seninkini yapalım. Hayır, hayır.
Bekle, kıvırmayı deneyeceğim.
Ne yapıyorsun? Kır, kır. Oh, ayağıma bir şey battı lan, o ne? Kapat şimdi.
Tuttum yanlış.
Bir şey olmaz, hadi gel. Şöyle yap, bekle.
Korkuyorum ya elimiz yanacak diye.
Öf. Boş ver.
Bütün kızlar
Benim yüzümden bak, senin yüzünden. Ne aletler sokuyorsun.
yapma ya.
Tamam bırak. Ha gel. Şimdi şöyle ilk minnak bir tutam. Minnak bir tutam aldım.
İlk önce saçını, saçını tarıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Allah belanı vermesin senin de.
Çocuğun tiramisini gördünüz mü?
Yok ya, görmedik.
Hayır.
İşini bitir, işi bitsin de kutusuna yine koyuyorsun, tamam mı?
Koyarız.
Markası ne onun bakayım?
Apri.
Apria, Aprilla.
Aprilla öyle bir şey.
Güzel çekiyor mu acaba?
Evet bak cennetin.
Çekiyor bak, ben çektim.
Bu
Yenge.
Cennetinkine bak.
ne alaka burada?
Ha?
Ha?
O var yenge.
Ha o şey. Hani bak nasıl biliyor musun? Göstereyim sana. Böyle ya.
Dur bakayım.
Kitleye bas. Bak böyle bir daha açılmıyor.
Ha.
Aç bak böyle oluyor.
Anladım.
Gel gel. Saçını tarayayım.
Toplandı. Kapıyı ört. Ört dedik be. Ört ört kapıyı ört. Ört kapıyı. Sinirlerim bozuyor arkadaşlar. Bütün kızlar toplandık. Toplandık. Toplandık.
Şimdi hemen başlayalım. Gel İsa.
Toplandık.
Gel bakalım.
Hemen başlıyoruz.
Şöyle bir tutamalı aldım. Al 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 al.
Hızlı yap, hızlı yap, dışarı çıkıyorum.
Oha lan. Bekle biraz bekle şurada bir.
E benim gazdan var bakın.
Oha lan su sıcak oluyor değil mi saçın? Gel. Gel.
Anama avradımı satayım arkadaşlar. Bugüne kadar bu kadar kaynak suyla kalmadım.
Kaynak bir şey görmedim der insan.
Çabuk. Saçım yanıyor ya. Benim saçım senden kıymetli.
Oha lan.
Şaka yaptım.
Yanıyor mu?
Evet, dışarı çıkacağım. Eda'yı çağıracağım.
Eda şişirecek.
Aa, ilk defa mı geliyor bu kızlar?
Gel. Şimdi şöyle bir tutalım.
Arkadaşlar öğlenci olmak çok kötü. Sabahçı olmak güzel değil.
Değil.
Hiç değil. Öğlenci olmak biraz iyi. Yani. De öyle sabahçı olmak, sabahın yedisinde kalkmak ne demek ya?
Yedi buçuk. Yedi gibi.
Yedi buçuk.
Yedimsi.
Ya ben saat normalde sekiz sekiz buçukta kalkıyorum.
Ben de. Ondan bir saat sonra kendime geliyorum.
Allah.
Gel gel şuraya da.
Yani sabah kalkıyorum, okulda ders işliyorum, beynin ağrıyor.
Ananı satayım. Oğlum bir şey oldu sandım. Kabloya değmiş elim.
Bir şey oldu sandım, kabloyu değdirdim valla. Bak. Şimdi.
Çayları da pirinçlerin içine koyayım mı?
Suratımı görmüyorsunuz neden? Çünkü ben güzelim. Canım hadi aynı yerlere yapıp durma.
Nasıl bir saç?
Arkadaşlar ekranda çok yamuk gözüküyor değil mi? Burada görseniz dümdüz. Ekran öyle gözüktürüyor. Yeter! Saçımı yakacaksın.
Gel.
Saçım.
Gel şuraya geç. Ya ne yapıyor?
Ay korktunur yerleri, korktunur yerleri, korkutu bekle. Cenneti korktu demekte.
<gasps> Saçın yandı. Dermişim, nasıl korkuttum seni.
Nur cenneti yen. Yendik, şişirdik, dolma yattık, şişirdik, yendik, şişirdik, dolma yattık, şişirdik.
Pişirdik. Dolma yaptık, pişirdik.
Bak şimdi. Ya arkadaşlar ağzımı kıpırdatmazlar. Yendik, şişirdik, dolma yattık, şişirdik, yendik, şişirdik, dolma yattık, şişirdik.
Ne oluyor? Bir şey oldu sandım.
Ama ki ağlar arkamızdan. <laughs> Ama kim ağlar arkamızdan? Sınırın ağlar aramızdan.
Nasıl? Anne arkamda bana.
Dönmüyor.
Sen dön. Dön.
Dönmeyeceğim.
Ya, ismi ne?
Niye? Dönmeyeceğim.
Arkadaşlar bu fazla.
Bu kim? Ha, annemmiş.
Şuraya.
Buralar toplanacak.
Biliyoruz.
Bilerek yatayım mı?
Tütün kolonyası nerede?
Bilmiyoruz.
Camın önünde galiba.
Aa.
Her yer toplanacak. Hadi tarak nerede?
Burada.
Araf'ın tarı saçını taradım önce.
Hayır, yok.
Ya tarak nereye gidiyor ki de bir ya?
Cennet yeter. Hadi.
Bekle şuraya da yapayım.
Orada ya. Ay.
Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel. Şu anda biraz tarayacağım ben senin saçını bir de.
Hayır tararım.
Hayır, biraz daha tarayacağım. Düzlenmesi için biraz daha.
Arkadaşlar. Bakın Nurcela taradığında biraz dolaşıktı. Şimdikine bakın. Bakın. Hiç dolanmadan taranıyor. Dümdüz gidiyor. Es, bak daha demin böyle böyle oldu. Şimdikine bakın. Şöyle dışarı çıkalım mı oyun oynamak için?
Ne bileyim ya.
Annem de izin ama şimdi bakımımızı yapalım biraz.
Evet.
Tamam mı?
Tamam olur.
Bakımı biraz uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden bakım yapmak istemeyenler çıksın videodan. Çıksın. Arkadaşlar bu krem var. Bu krem var. Bu krem var. Hepsi. Bakın burası benim bak.
Ben bunu yüzüme de sürüyorum bu arada.
Burası benim bakım şeyim. Bakım alanım.
Ben neyle başlasam arkadaşlar?
Parfüm.
Şimdi bundan başlıyoruz. Ve hem yüze sürülüyor.
Sonra
Şöyle hem de ele sürülüyor.
biraz abarttım mı? Bir şey olmaz. Abarttım. Ne olacak?
Böyle, böyle bir tık buraya, bir tık buraya, bir tık da şuraya, bir tık şuraya, bir tık da göz altına, bir tık da
Lan çok sürdün. Kremlerimi çok sürüyor bu.
şimdi çene altına sürelim. Şuraya fazla kaçırdım.
Ben bile ondan az sürüyorum arkadaşlar kendi kremi.
Ne alaka?
Şöyle. Biraz senden daha bakımlıyım.
Biraz
Bu arada ikimizin bunları. <laughs> Şaka yaptım benim diye. Her yerine şu an yaydırıyorum böyle. Böyle burnuma böyle, alnıma böyle böyle böyle. Allah'ım böyle. Böyle.
vallahi çok güzel.
Tamam, sıra bunda.
Ha bak bu dudak kremi de varmış.
Ay kokuyor.
Şöyle hemen dudak kremimizi sürelim.
Lan acaba ben bunu elli liraya aldım ha. elli liraya aldım. Hala duruyor biraz içinde var yani. Var hala yani. O kadar da çok kullandım. Biraz böyle ben çok makyaj yaptığım için. Aa, artık makyajı biraz erteledim. Hiç makyaj yapmıyorum. Gözüme girdi. Gözüme girdi abi.
Şu an herkesin gözüne giriyor zaten. Benim de bir girmediği oldu. O da geride. O da yüzünde sürülüyor. Şöyle birazcık.
Şimdi biraz arka krem, yüzüm krem, krem.
Arka kremden süreceğim. Bu dudağa da sürülüyor, yüze de sürülüyor. Bazıları diyor hani o sadece dudağa sürülüyor. Dudağıdır.
Dudağı sürülüyor.
Bazıları, bazıları sadece dudağa, bazıları sadece ay bazıları yüze ve şey sürülüyor.
Ay.
Böyle çok güzel.
Gözüm nasıl bakın. Bakımımızı da yaptık. Şimdi gidip yiyebiliriz.
Bu
Ay dudağımızı sürmedi.
ben ben alıyorum.
Aa, aa, aa.
Unuttum diyor ya. Nemlendirici hem de parlatıcı.
Onu da versene. Bana.
Erkekler ruju böyle.
Bana versene. Arkadaşlar aslında biz erkektik ama annem bizim cinsiyetimizi değiştirdi anne ameliyatla.
Hazırız.
Dermişim, inersem dövermişim.
Tabii ki de böyle bir şey olmaz. Allah! Elim gidiyor. <laughs> Parfüm en önemlisi. Arkadaşlar en önemlisi birazcık böyle çok güzel kokuyor.
Evet.
Kokla kokla. Böyle ekrana süreyim de böyle sonra sıkayım.
Dudağımın yanlarına da sürüyorum.
Birazcık sıkacağım biraz.
Sen nasıl, sen, sen ben nasıl görünüyorum?
İki tık.
İsa ben nasıl görünüyorum?
Çok güzel. Ben, ben
Yüzüm nasıl görünüyor?
iyi.
Parlıyor mu?
Güzel işte.
Sen İsa arkadaşlar size şaka yaparım. İsa bak İsa. İsa bak İsa size şaka yaparım.
Belki böyle yapıyorum. Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz Nisa'yı çağırmaya. Nisa'yı çağırdıktan sonra
Oyna bak. Aa, çek. Ay sen
yandık, şişirdik, dolma yaptık. Arkadaşım Nurcan'a gitti. Videom buraya kadardı.
Ben içeyim.